Merhaba değerli arkadaşlar. Sizlerden ricam bana destek olmanızdır. Evde olduğum bu günlerde sizlere daha fazla içerik üretmek için, daha fazla şiir yazabilmem için kanalıma abone olmanızdır. Yorum yazabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Aynı zamanda öneri sunabilirsiniz. Hani iş yerlerinde vardır öneri kutuları. Yorumlarda öneri sunabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şiirlerim hakkında önerilerde bulunabilirsiniz. Müzikler hakkında önerilerde bulunabilirsiniz. Video içeriği hakkında önerilerde bulunabilirsiniz. Değerli dostlar, sizlerin önerileri tabii ki benim için önemlidir. Bu sebepten dolayısıyla da yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve samimi olduğunuz arkadaşlarınıza da sayfamı önermeyi unutmayın değerli arkadaşlar. Eğer şiire ve hikayeye merak olan dostlarınız varsa onlara sayfamı paylaşabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Zaten bu sayfa şiir ve hikaye içeriklidir. Daha çok şiir paylaşıyorum değerli arkadaşlar. Hikayeye o kadar ağırlık vermiyorum. Arada bir yani böyle yaşadığım hikayeleri anlatıyorum. Geçmişte önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Farklı hikayeler fazla anlatmıyorum değerli arkadaşlar. Daha çok kendi yaşadıklarımı anlatıyorum. Böyle içinde sır olmayan veyahut da arkadaşlarımın bana sır olarak verdiği işte bu sırrı tut dediklerini değil de daha çok şeffaf olan yaşanmışlıkları anlatıyorum değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim değerli dostlar. Şu an için anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı ve öneri sunmayı unutmayın.